İsterli bir soru. bin dokuz yüz doksan yedi vizyona giren Titanik adlı filmde Rose'un kollarını iki yana açıp kollar üyelerimizdir, uçuyorum Jack dediği sahnedeki iki baş karakter hangileridir? Ee, şey nerededir? Pruva'da. Bu hep soruluyor. Pruva. Yani o e, geminin baş kısmı. Buradan yola çıkarak artık genelimizin rolü sunmuyor maalesef. Hangisinin tanımı e, yanıcı cisimlerin tutuşmasıyla belirlenen ısı ve ışıktır? Ateş, su, tahta, toprak. Bunlar e, yanıcı ışıkla ilgisi yok değil mi zaten su söndüren. Sofistike kelimenin anlamı nedir? Entelektüel demek. İşte Pruva e, Titanic'le ilgili. Entelektüel de aydın, e, münevver zekasına, analitik düşünme yetisine, mesleğe gereği e, ya da kişisel amaçları erişmekte kullanan kişi, entelektüel kişi diyoruz. Söyleyemiyorum ama yabancı kavramlar işte günümüze girmiş. Hangisi sofistike kelimesinin anlamlarından biri değildir diyor. Entelektüel değil, yapmacık, karmaşık, yanıltıcı anlamı. E, şıklarda bakın orada yapmacık, karmaşık, yanıltıcı, sofistike demekmiş yani. Sofistike anlamı değil diyor. Yapmacık şeyler sofistikeymiş. Karmaşık şeyler sofistikeymiş. Yanıltıcı şeyler sofistikeymiş. Ama entelektüel ise aydın kişi.